Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ben ZeK. Arkadaşlar, belediye binası 18'in gelmesiyle beraber yeni düzenlerle karşınızdayım. Çok yorumlarda istediğiniz ve ben de sizler için ücretli düzenleri ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum dostlarım. Bayağı bir araştırdım. Çok da güzel düzenler buldum. Dünyanın en iyi oyuncuların kullandığı düzenler diyebilirim bunlar için. Tek tek hepsini sizlerle göstereceğim. Toplamda 6 tane düzen vereceğim. Hem klan savaşlarında hem de Efsane Ligi'nde, yani normal ligimizde kullanabilirsiniz arkadaşlar lig savaşlarında. Hepsini açık durumda. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim dostlarım. Sıra sıra gideceğiz. Hiç bozmayacağız. Şu kamerayı biraz şöyle mikrofonu biraz düzeltelim arkadaşlar. Şimdi hazırsak ilk düzenimize geçiyorum arkadaşlar. Bu arada nasıl ulaşırım diye düşünmeyin arkadaşlar. Açıklama kısmında linkler var. Tıkladığınız gibi direkt köyünüze bu düzen kopyalanıyor arkadaşlar. Direkt etkinleştirerek kullanabiliyorsunuz. Pardon. Bu kadar, başka bir şey yok. Bu arada videoya geçmeden önce yorum, beğeni ve abone olmayan varsa da abone olsun dostlarım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun şimdiden. Şimdi tasarımı düzenledim ve ilk düzenimizi gösterdim dostlarım. İlk düzenimiz belediye binası. Merkezli bir düzen. Nöbetçileri de buna göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu yakın yakın dövüş nöbetçisi. Bu da menzilli olan arkadaşlar. Bunda yakın dövüş önerilmiş. Bazı düzenlerde de menzilci kullanılıyor. Ona göre göstereceğim tek tek sizlere. Burada monolitle belediye binası yan yana. Bu belediye binası artık savunma olarak gözükmediği için alması çok zor. Böyle merkezi konumlandırdığınız zaman çok daha güzel verim alıyorsunuz. Tavsiyem artık merkezi düzenlere geçilebilir dostlarım. Yani kenarda belediye binası pek önermeyeceğim. Düzenlerimizi tek tek inceleyeceğiz zaten. Sağlı sollu iki tane öfke büyü kulesi kullanılmış. Bu ilk belediye binası 18'den sonra çıkan güçlü düzenlerden bir tanesi. Resmen 17'yi biraz güncellemiş gibiyiz. Burada bomba yuvasını kullanıyoruz arkadaşlar. Düzenimiz bu şekilde. Şöyle duvarları görüntülü diyorum. Ardından gözcülük görünümü yapacağım. Birinci düzenimiz. Bu arada açıklama kısmında sıralı bir şekilde ilerleyecek arkadaşlar. 1'den 6'ya kadar linkler olacak. Linklerde bir problem yaşarsanız onları da lütfen yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre hemen düzelteyim. Aksiyon alayım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi iki tane ataşlar var. Dışarı doğru bakıyor arkadaşlar. Bu süper büyücü kulesinde dışarıda değerlendirmişiz. Gayet güzel, güçlü bir düzen tavsiye ediyoruz. İkinci düzenimize yavaş yavaş geçeceğim. Duvarları görüntüle dedik zaten. Şöyle ikinci düzenimize artık geçebiliriz. Evet, bu en çok kullanılan düzenlerden bir tanesi arkadaşlar. Belediye binası merkezli bir düzen. Hem görünmezlik hem de öfke büyü kulesi var merkezde. İntikam kulesi de burada arkadaşlar. Ben daha yapmadım. Süper büyücü kulesi var merkezde. İki tane. Yani buraya Zeppelin indirdiğiniz zaman da alması çok zor. Yetilerle beraber zaten burası artık Zeppelin indirmek çok zor. Ejder birazcık hikaye oldu. Ejderleri çok güzel yönetmeniz gerekiyor. Zeppelin indirerek belediye binasını alamıyorsunuz. Çok zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Başka ne söyleyebilirim bu düzen hakkında? Öfke ve görünmezlik yani. Bütün olay bu. Çok da bir şey yok arkadaşlar. Duvarları görüntülüyorum ama bayağı güçlü bir düzen. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bu şekilde ikinci düzenimizi de göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi üçüncü düzenimize geçeceğim. Şuna da bakalım. Bu arada burada kahraman çanı değerlendirilmiş. Kahraman çanı değerlendirilmiş arkadaşlar. Ama kahramanlar şöyle bir dakika gözcülük yapalım. Aynen. Kahramanlar da zaten güçlenmiş bir şekilde. Yani kahraman çanı kullanıyorsanız biraz daha kahramanlar iç içe olursa çok daha güzel olur arkadaşlar. Bakın burada zaten Minyon Prens ve Barbar Kral aynı noktada değerlendirilmiş. Bunun sebebi de bu yüzden. Yan yana en az iki tane kahraman koyun dostlarım. Bunu da belirteyim. İki tane kahraman da burada zaten okçu ve kraliyet şampiyonu. Hızlı hızlı iki ters köşeye koyarsanız kelle avcısından biraz daha korursunuz kahramanları, o şekilde öyle söyleyeyim. Şimdi üçüncü düzenimize geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü düzenimizde buna benzer bir düzen. Belediye binası merkezli. Bu sefer intikam kulesi kullanılıyor bu noktada. Büyü kuleleri de ters orantılı. Yani iki tane zehir büyü kulesi sağlı sollu arkadaşlar. Burada yine dediğim gibi bomba yuvası kullanılıyor. Şu anda en çok kullanılan bomba yuvası. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bomba yuvasına biraz yüklenebilirsiniz. Bayağı güçlü. Kahraman çanı da çok güçlü ama ben ilk tercihim bomba yuvasından yana kullanmayı tercih ediyorum. Evet, belediye binası merkezli büyü olarak da zehir büyü kuleleri kullanıyor arkadaşlar. Bu düzende dediğim gibi belediye binası merkezde bir tane klan kalesi var. Eğer bu noktadan girerseniz belediye binasına ulaşmanız çok zor. Bunda bu arada menzilci kullanılmış arkadaşlar. Bunu da dikkate alabilirsiniz. Bu değişiyor. Bu size kalmış bir şey ama düzenlere göre ben dizayn ettim. Her düzenin kendi bir belediye binası nöbetçisi var. Ona göre değiştirdim arkadaşlar. Duvarları görüntüle diyorum. Gözcülük görünümü diyorum. Ve düşmanlarınız köyünüzü bu şekilde görüyor. Evet, sıradaki düzenimize geçebiliriz. Dördüncü düzenimiz arkadaşlar. Bu arada klan kalesi, klan savaşlarında ben bunu tercih ediyorum. Burada kahraman ışık süzmesi kullanılmış. Yani hepsi kullanılıyor arkadaşlar. Hepsi güçlü. Hepsinin bir dizaynı var. Hepsinin bir farklılığı var. Işık yüzmesi kullanıldı burada. Burası biraz daha hava savunmalarına karşı daha mantıklı. İntikam Kulesi çok çok güzel bir şey ya. Vallahi o kadar güzel vuruyor ki anlatamam. İntikam Kulesi'nde maxlamaya çalışalım arkadaşlar. İki tane ateş atar bu noktada. Buradan daldığınız zaman İntikam Kulesi'ni almaya çalışınca burada ateş atarlar sizi harcıyor. Arkadan geldiğiniz zaman da monolitle karşılaşıyorsunuz. Ve arkada sadece burası kaldığı için 3 yıldız alması çok zor oluyor. Bu yüzden bu düzeni çok seviyorum arkadaşlar. Duvarları görüntülüyorum, gözcülük görünümü diyorum. Ve çok fazla uzatmadan diğer düzenimize geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında mutlaka ulaşabilirsiniz. Şimdi sırada son iki düzenimiz kaldı arkadaşlar. Bu 5. düzenimiz olacak. Diğeri de 6. düzenimiz olarak göstereceğim. Bir saniye.
Şöyle bir bakayım. Tamamdır. 6 ile verdiğim ikinci düzen galiba çok benziyor ama birebir aynısı mı bilmiyorum. Onu dikkatle bakacağız birazdan. Şimdi 5. düzenimizi şöyle göstereyim arkadaşlar. Belediye binası merkezli yine bir düzen. Sağlı sollu zehir büyü kuleleri kullanılmış. Zehir büyü kuleleri yavaşlatırken ateş atarlar da bu noktadan harcıyor arkadaşlar. Orduyu eritiyor. Yani merkezden girince de burada saçma sapan bir savunma binalarıyla karşılaşıyorsunuz ve kraliyet şampiyonluğu yürütmek çok zor oluyor, biliyorum, farkındayım. Ben de uzun süredir giremiyordum. Efsane Ligi'ne artık geri döneceğiz arkadaşlar bu sezon. Bu sezon 33. ligdeyiz. O bittikten sonra artık Efsane Ligi'ne geri dönüyoruz ve kupa kasmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık yeni orduları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Onları da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi bütün olaylardan haberdar olmak için mutlaka abone olalım arkadaşlar. Belediye binası merkezli iki tane zehir büyük kulesi sağlı sollu. Son düzenimizde bu bomba yuvası. Son düzenimize geçebiliriz arkadaşlar. Duvarları görüntüle, gözcülük görünümü diyoruz ve 5. düzenimizi gösterdim. Son düzenimiz 6. düzenimiz. 4, ikinci verdiğim düzenle çok benziyor. Ama farklılıklar var arkadaşlar. Birebir aynısı değil. İkisini de kullanıp deneyin. Hangisi daha güçlü kararınızı siz verin arkadaşlar. Belediye binası merkezde yine öfke ve büyük kule görünmezlik kullanılmış arkadaşlar. Monolit ve çoklu okçu kulesi. Bu noktada ateş atarlarda sağ tarafta arkadaşlar. Burada iksir depoları merkeze sokmamak için konulmuş arkadaşlar. Altın depoları, iksir depoları orduyu merkeze sokmamak için kullanılmış. Bilginiz olsun. Duvarları görüntülü diyorum. Gözcülük görünüm diyorum tekrardan ardından. Bu son 6. düzenimizde bu şekilde. Bununla bir kıyaslayalım. 2 ile bunların arasında ne var? Şöyle 2'ye de geçeceğim hemen. Evet, biraz daha farklı arkadaşlar. Belediye binası, klan kalesi bu noktada. Monolit değil burada kahraman çanı kullanılmış arkadaşlar. Monolit terste değerlendirilmiş. Benzer ama birebir aynısı değil. Bu da tavsiye edilen bir düzen. Bu arada Zehir Büyük Kulesi ve Öfke Büyük Kulesi yan yana şu anda çok revaçta arkadaşlar. Bayağı güzel oluyor. Güçlü oluyor. Kullanılabilir. Onu da belirtelim. Şimdilik açıklama kısmına gidiyorsunuz ve bütün düzenlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yeni düzenlerin gelmesi için de bize destek oluyorsunuz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.